Arkadaşlar iki saat keşif yapıyorum. Gökalp aramaya çalışıyorum. Yani Gökalp buldum şu an. Bak şu buranın içinde nasıl bir şey yapmış burayı ya. Ben şöyle gireyim. Ah!
Ver lan eşyalarını.
Ne yapıyorsun? Öleceğim öleceğim. Öleceğim dur. Tamam tamam vereceğim vereceğim vereceğim.
Ver lan tüm eşyalarını.
Tamam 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 tamam. Al. Ölüyorum. Of.
Ver lan eşyalarını.
Bütün ya bütün pusularımı yapacağım, o pusuları yapacağım diye neler yaptım ben?
Yemeğini ver lan.
Yemeğim yok ki. Yok yok vallahi yok.
Tamam.
Yok yok öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam. Tamam.
Kaç kaç.
Gel lan buraya. Hmm. Geç şuraya. İçeri geç. Şuraya. Gözümün önüne geç. Geç şuraya gözümün önüne.
Geçtim.
Orada bekle. Şuraya köşeye geç. Şurada bekle. Gel. Gel lan.
Ne yaptın chatte?
Koy lan eşyalarını.
Koydum.
Tamam. Boş ver.
Ya hayır. Arkadaşlar arkadaşlar. Bakın burada buton var.
Bir yere kaçma yoksa döverim seni.
Tamam.
Direkt ölürüm.
Kılıcımı koydum.
Burayı dekorasyon yapacağım diye senin kaçabileceğin şekilde yapmışım. Neyse ki fark ettim. Haha.
Hayır ya.
Buradan asla kaçamayacaksın. Hmm. Burası kalmış.
Hayır hayır ya.
Al şunu. Şunu al.
Tamam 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 tamam.
Al şunu.
Uf ya.
Gel şuraya. Bir dakika. Tüm eşyalarını koydum değil mi lan? Koy lan tüm eşyalarını.
Koydum vallahi koydum.
Ha.
Git git.
Hadi şanslısın ha, vuramadım. Şu setimi çıkarayım da setime zarar gelmesin. Oyun oynuyorum yani. Oyun oynarken çok sinirleniyorum.
Of ya arkadaşlar. Şu gitsin de. O orada ne on or aa setlerini koydum.
Şöyle birazcık bir altın elmamı yiyeyim. O da gitsin ekmek yesin.
Arkadaşlar. Şu an e, video izliyor herhalde. Ya da oyun oynuyor.
Ne bakıyorsun lan?
Yok bir şey yok. Git.
Adam ol.
Arkadaşlar ben buradan kaçacağım şimdi. O, oradan oyun ya da televizyon baksın.
Ya mal mısın oğlum ya, nasıl öldün? Bak şurada. Bak şurada kit vardı. Kiti alsaydın bak onu. Şuradaki kiti alsaydın var ya bak. Kazanırdık ya. Niye almadın o kiti?
Arkadaşlar oyun oynuyor. Ben hemen şuradan kaçayım. Kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçtım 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 tamam. Hangi sandı? Buraya sandım koydu. Buraya mı koydu? Buraya mı? Heh, eşyalarım burada.
Böyle televizyonun ya.
Şimdi saldıracağım. Aa! Uf. Ay saldırıyor.
Bir altın elmayı da lazım. Hayır, ölüyorum.
Şeyini al.
Hayır. Hayır, setimi alacağım.
Setini almasına izin vermeyeceğim.
Hayır, öleceğim.
Öl. Hayır, ben de öleceğim. İki canım kaldı. Bir kalbim. Yemek ye, yemek ye. Evet, saldır saldır saldır.
Hayır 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 hayır.
Bir kalbim. Yes!
Hayır ya.
Yes! Yes be! Ne oldu lan? Ne oldu? Hardcore serini bitirdim. Hardcore serini bitirdim.
Öf ya.
Şu şeylerini de kırayım. Oh.
Setimi alamadım ya.
Setimi de kırayım. Hoppa. Evet arkadaşlar.
Öf ya.
Çok kolaydı. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi Gökalp'ı serisini bozdum. Ne oldu lan?
Ya oğlum ne yaptın ya? beş liralık hardcore setim gitti.
Neyse arkadaşlar. Benim de ölme vaktim gelmiştir. Görüşürüz.